Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar bu şirin kaplumbağalardan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben rengarenk yaptım bunları. Şöyle anahtarlık yapabilirsiniz arkadaşlar. Altına magnet yapabilirsiniz, mıknatıs yapıştırıp. Bunu ben şöyle ince iple yaparak aynı sayılarda saç tokası olarak da yaptım. Yapımı son derece kolay, eğlenceli. Böyle kalık iplerden arkadaşlar her renkle yapabilirsiniz. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle iki renk ip kullanıyoruz. Bu defa kahverengi krem yapıyorum. Gözü için minik inciler ve ipim için 2,5 numaralı tığ kullandım. Arkadaşlar <clears throat> bir adet de iğnemi şöyle yanıma alıyorum gözleri dikmek için ve yapımına başlıyorum. Şöyle önce alt kısmını yapıyoruz. Yapımı dediğim gibi çok kolay. Sihirli halka yaparak başlıyorum. İpimi çıkardıktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. <clears throat> Tığımın başını doluyorum ve halkamın içine bu 3 zincirden hariç 14 tane ikili dolgu yapıyorum. Bu şekilde 14 taneye tamamlıyoruz. Şöyle 14 tane dolgumu yaptım. Hemen halkamın ipini çekiyorum. Şurada 3 zincir çekmiştik. Onun tepesine batıyorum ve kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Batıyorum ve hepsini birlikte çıkarıyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Üçünü birlikte çıkarıyorum. Yarım trabzan yapıyoruz. Tekrar sıradakine de aynı şekilde. Bu sıramızda her deliğe çift batıyoruz. 14 tane yapmıştık. Bu sırada çift battığımız zaman 28 adet bu şekilde yarım trabzanlarımız olacak şekilde. Ben şimdi sıramı tamamlıyorum yine.
28 yarım trabzanımı yaptım. Şimdi şurada iki zincirimiz var. Hemen onun bir ikincisine, tepesine şöyle batarak kaydırma işlemiyle kapatıyoruz. Burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını iki defa dolayıp aynı kapattığım, battığım yere batarak 1, 2, 3'te çıkardım. Tekrar iki defa doluyorum. Yine 3'te çıkarıyorum. Bu kaplumbağamızın kafası arkadaşlar. Tekrar iki defa doluyorum ve yine 3'te çıkarıyorum. 3 tane bu şekilde dolgu yaptık. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen sıradaki ilmek tepesine batarak kaydırma işlemi yapıyorum. Pardon, burada arkadaşlar sıradakine değil, bu 3 zinciri önce kendi dibine batıyoruz. Ve sonrasında hemen sıradaki ilmek tepelerine batarak şöyle kaydırmaya başlıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 defa kaydırdık. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını bir defa dolayıp aynı deliğin içine batarak 2 de çıkarıyorum. Tekrar bir doluyorum. Aynı yere batıyorum. 2 de çıkarıyorum. 2 tane buraya dolgu yaptık. Yine 2 zincir, aynı yere batıyorum ve kaydırma işlemiyle şöyle kapatıyorum. Hemen yanındaki ilmek tepesinden batarak bu defa 5 defa kaydırma işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada yine aynı bunu yaptığımız gibi 2 zincir, bir defa doluyorum. 2 de çıkarıyorum. Yine bir doluyorum. 2 de çıkarıyorum. 2 tane buraya dolgu yaptım. Ve sonrasında yine 2 zincir çekip kendi hemen dibine batıp kaydırıyorum. Sonrasında yine şu ilmek tepelerine batarak 5 tane kaydırma işlemi. 2, 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu ayak aralarında 5, 5, kuyruktan sonra da yine 5. Sadece şu boyun kısmında 4 tane kaydırma yapıyoruz. Diğer aralarımız hep 5. Şimdi kuyruğunu yapıyoruz.
İki tane yine, pardon, burada bir tane zincir çekiyorum. Kuyruğumuz daha küçük olacak. Doluyorum. Aynı yere batarak yine iki de çıkarıyorum. Bir zincir çekiyoruz, iki de çıkarıyoruz. Tekrar şöyle iki de çıkardım. Yine bir zincirle aşağıya iniyoruz. Kuyruğumuz bu şekilde. Sonrasında yine 5 tane kaydırma. 5 tane kaydırmamızı yaptıktan sonra yine şuradakiler gibi 2 zincir, araya 2 dolgu. Yine 2 zincirle kendi dibine batıyorum. Yine 5 tane kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane kaydırdıktan sonra arkadaşlar yine 2 zincir, araya 2 tane dolgu, yine 2 zincir yaparak kendi dibine batıyoruz. Buraya şimdi şurada olduğu gibi 4 tane kaydırma yapıyoruz. Şöyle bakın, 1, 2, 3, dördüncü de hemen şu boynunun altına yaptıktan sonra burada şimdi ipimizi kesiyoruz. Ve bu şekilde kaplumbağamızın alt kısmını ördük. Sonrasında şimdi kahverengi ipimizle kaplumbağamızın kabuğunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu da çok basit. Böyle elinizde kalık ipleri de değerlendirmek için arkadaşlar son derece uygun. Hemen sihirli halka yaparak yine başlıyorum. 3 tane zincir halkamın içinden ipimi çıkardım. Doluyorum ve yine ikili dolgu yapıyorum. Bu 3 zincir haricinde 16 tane ikili dolgu yapıyoruz. Bakın bu 3 zinciri saymıyoruz. O bizim bağlantı yerimiz. Toplamda 16 tane ikili dolgu yapıyoruz.
Bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Şöyle toplamda 16 tane dolgularımı yaptım. Şu ipimi sıkıyorum. Ve hemen buradaki bakın 3 zincirin tepesine batarak kaydırma işlemiyle kapattım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Yine aynı yere kaydırma işlemi yaptığımız, battığımız yere batarak 2 de çıkarıyorum. Tığımın başını doluyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. 2 de çıkarıyorum. Bu sırada her deliğe çift batarak toplamda 32 tane dolgumuz olacak. Sıra sonuna kadar her deliğe çift batıyoruz. Ben tamamlayıp geliyorum. 32 taneye tamamladım. Şimdi <clears throat> hemen şu 3 zincirin tepesine batarak kaydırıyorum. Şimdi ipimizi hiç koparmadan alt tarafıyla bağlantımızı yapıyoruz. Bunun da arkadaşlar iplerini burada değil de içte kalacak şekilde, bakın şurada kopardığım ipi buraya doğru, alttaki ipi de öne çektim. Bu şekilde ayarladıktan sonra şimdi şöyle bakın, herhangi bir yerinden başlayabilirsiniz. Öncelikle şöyle tığımı alttan şu dolguların arasından batırdım ve şu ipimi arkadaşlar bakın arkaya çekiyorum. Sonrasında bunu tığıma geçiriyorum. Bakın bu ipimizi şöyle çekiyorum bol bir şekilde. Sonrasında şu tığımızda takılı olanı bakın bu oynayacak şekilde böyle yaptığımız zaman bağlantı yerimiz son derece düzgün oluyor. Ve hemen ilk dolgu arasına bakın tığımı batırıyorum. Sıradaki dolgu arasından batarak ilmeği öne çekiyorum, kaydırıyorum. Tekrar buradan batırıyorum. Arka tarafa çıkarıyorum. Çıkardığımız yer şurası çiftli kalacak arkadaşlar. Şu kaydırma işleminin bakın altından batıyorum. İçinden, şöyle içinden değil bir altından. Bu şekilde karşılıklı kaydırma yaparak Şu ayakların içine de batıyoruz. Karşılıklı arkadaşlar. Şöyle bakın, arkasından da gösteriyorum. Böyle sıra sıra başladığımız yere yaklaştığımız zaman içine bir de elyaf dolduruyoruz. Şimdi ben oraya kadar devam ediyorum. Bu şekilde şurada bir açıklık kalana kadar ben şöyle devam ediyorum. Şöyle devam ettim bakın. Şimdi burada biraz açıklığımız var. Hemen oradan şöyle bir miktar elyafımızı içine dolduruyoruz. Aldığı kadar koydum arkadaşlar. Hatta birazcık bir tık fazla doldurunca sanki daha tombiş güzel oldu gibi. Bunu da yine biraz fazla doldurdum. Bakın hepsini böyle doldurduktan sonra kaldığımız yerden birleştirme işlemine devam ediyoruz. Yine şöyle ikisini bir tutuyorum. En sonuncuya da bu şekilde bakın battıktan sonra şurada bağlantı yerimiz. Şimdi burada ipimizi <clears throat> kesiyoruz. Şöyle çekiyoruz. Çektikten sonra bu diğer ipimizi de arkadaşlar çekiyoruz. Bakın bu şekilde.
Bu ipimizi de buradan arkaya çekip gizlemesini yapıyoruz. Bunu birkaç kere daha gizleyip sonrasında kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar gözlerimizi dikelim. Şöyle kaplumbağayı ördüğüm ipten sıyırdım arkadaşlar. İki kat olacak şekilde ucuna da düğümümü attım. İncilerim de burada. Şöyle bakın, 1, 2, 3 tane burada dolgumuz var. Bunu şu her iki yanındakilere bunu yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ama böyle iğne iplikle de dikebilirsiniz. Ben dikmeyi tercih ettim. Bunu iki defa şöyle bir tanesini diktikten sonra ipimi şöyle arka taraftan diğerine geçirip buradan da hemen ön tarafa alıyorum iğnemi. Buna küçücük minicik gözler de satılıyor arkadaşlar. Kırtasiyelerde bir de bulabilirsiniz. Böyle incile de yapabilirsiniz. Bu şekilde gözlerimizi de diktik. Sonrasında bu ipimizi bu amigurumi tekniklerinde olduğu gibi düğüm yapmadan birkaç kere ileriye geriye böylece arkadaşlar bakın kahverengi kaplumbağamız da arkadaşların arasına katıldı. Bu rengi de güzel oldu. Ben bunları çok sevdim. Böyle gördüğünüz gibi yapıp hediye olarak veriyorum arkadaşlar. Anahtarlık yapıp çocuklara veriyorum. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.